Kınalı ellerde şefkat sarmalı ile büyürdük. Taşlı toprak yollarda düşe kalka yürürdük. Kış gününde kızak kayardık, dal sürürdük. Buram buram toprak kokardı memleketim. Çam oluklu çeşmelerden soğuk su içerdik. Sarı sıcak altında yonca ekin biçerdik. Yaz gelince köyden yaylalara göçerdik. Buram buram nane reyhan kokar memleketim. Adeta bir senfoni gibi ürerdi köyümün itleri, ceviz geriyle öldürürdük saçımızdaki bitleri. Teleme çalardık keçiden sağdığımız sütleri, buram buram süt, yoğurt kokardı memleketim. Yüce dağlarında sümbül menekşeler açardı, ormanında tavşanlar, ceylanlar koşardı. Dereler gittikleri her yere bereket taşırdı, buram buram buğday, burçak kokar memleketim. Ovanın ayazında çalardı çoban kavalı, sular adeta meşk ederdi, coşardı su kanalı. Bazlama, gözleme açan çileli eller kınalı, buram buram nimet kokar memleketim. Sofada ayazda oturur, çardakta yatardık. Dereye yüzmeye gider, suya batardık. Dövmeye yağlama, tehdürümü yer, aşk atardık. Buram buram kenger, kekik kokar memleketim. Mesut Bilal kıvrım kıvrım yollardan gider, acep sıla özlemi gurbette ne zaman biter? Bülbüllerin ötmediği bu diyarda baykuşlar öter, buram buram yayla ova kokar memleketim.